Merhaba yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte ilerimizdeki üç günün hava durumunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz bin abone. Çok çok teşekkür ederim. Tam tamına dokuz yüz seksen dört abone olduk. Onun dışında videoyu sonuna kadar izleyin. Çok güzel haberlerimiz var. Yeni bir soğuk hava atağı ihtimali de çıktı. Ama çok kötü bir haberimiz de var. Maalesef ki Diyarbakır, Malatya, Kahramanmaraş, e, Osmaniye, Kilis, Hatay, Adana, e, onun dışında Adıyaman. Buralar çok fena etkilendi depremden biliyorsunuz. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan kentinde çıkan e, depremden dolayı maalesef ki bin beş yüz kırk bir kişi hayatı gözlerini yumdu. Yani onların aile yakınlarını Allah'tan sabır, hastalarımızı da, daha doğrusu yaralarımızı da acil şifalar diliyorum. İnşallah bir an önce de yaralılar iyileşir ve tekrardan, e, hayatını gözüne yummadan yaşayabilirler. Kötü bir şekilde olmasa da ağır hastalarımız çok maalesef ki, ağır yaralılarımız. Neyse, videomuza başlayalım. Şimdi yarın sabah saatlerine baktığımızda şu anda Karadeniz'de komple bir kar var. Doğu Anadolu'da komple bir kar var. Yarın sabah saatlerinde İstanbul'da, Kocaeli'de, Adapazarı'nda, Bilecik'te, Bursa'da, Yalova'da, Balıkesir'de, Konya taraflarında, Karaman'da, Aksaray, Niğde'de karla karışık yağmur, yükseklerinde kar, Kayseri'de kar, Sivas'ta kar. Onun dışında Diyarbakır'ın yükseklerinde, Elazığ'da, Adıyaman'da, Malatya'da, ee, başka olarak baktığımda da Şırnak'ın yükseklerinde kar yağışı görünebilir. Hemen geçelim yarının öğle saatlerine. Yarın öğle saatlerine geçtiğimizde ise Karadeniz'de komple bir kar yağışı var. Onun dışında yine İstanbul'da, Kocaeli'de, Yalova'da, Adapazarı'nda, Bursa'da, Bilecik'te, Balıkesir'de, Erzurum'da, Erzincan'da, Tunceli'de, Bingöl'de, Diyarbakır'da, başka olarak Hakkari, Van, Şırnak, Siirt, Bitlis, buralarda da kar yağışı görünebilir. Hemen geçelim ayın sekizinin sabah saatlerine. sekizinin sabah saatlerine geçtiğimizde yine İstanbul'da kar, Karadeniz'de komple bir kar yağışı var. Diyarbakır, Batman, Siirt, Şırnak, Hakkari'de kar yağışımız var. Ee, onun dışında Bursa'da, Bilecik'te, yine Kocaeli, Adapazarı'nda, Yalova'da, Balıkesir'de kar yağışımız görünebilir.
Hemen geçelim ayın sekizinin öğle saatlerine. sekizinin öğle saatlerinde yine İstanbul'da kar var. Karadeniz'de komple bir kar. Yine Bursa, Bilecik, e, Adapazarı, Kocaeli ve Yalova'da tekrardan kar yağışı görünebilir. Bu arada Van, Bitlis, Hakkari, Siirt, Batman buralarda da karla karışık yağmur, yer yer kar yağışı görünebilir. Hemen geçelim ayın dokuzunun sabah saatlerine. Ayın dokuzunun sabah saatlerinde İstanbul'da e, alçak yerlere karla karışık yağmura çeviriyor. Yükseklerde tekrardan kar yağışı devam ediyor. Bursa'da da e, aynı şekilde alçak yerlerde karla karışık, yukarılarda kar. Balıkesir'de ise komple bir kar yağışımız var. Kastamonu ile Sinop e, şeylerinde de kar yağışı görünebilir kıyılarında. Onun dışında başka karlı ilimiz yok. Hemen geçelim ayın dokuzunun öğle saatlerine. Ayın on dokuzunun ay, ayın dokuzunun öğle saatlerine geçtiğimizde yine İstanbul'un alçaklarında karla karışık yağmur devam ediyor. Çatalca ile Balıkesir'in yükseklerinde kar yağışımız var. Kastamonu ile Sinop'ta da tekrardan kar yağışlarımız var. Van ve Şırnak'ta da kar yağışlarımız devam edebilir. Yağmurlu illerimiz ise Bartın ve Samsun'un e, kuzey taraflarında yağmur yağışı görünebilir. Hemen geçelim sıcaklıklarımıza. Şimdi renklerin ne manaya geldiğini hemen açıklayalım. Yeşil renk ılıman havayı, açık mavi, koyu mavi ve mor renkler ise soğuk hava dalgasını, sarı ve kırmızı renkler ise de sıcak havayı temsil etmektedir. Koyu mavi denize kar yapabilecek bir soğuktur. Şimdi hemen inceleyelim. Artık sistemimiz biliyorsunuz çok güzel bir şekilde geldi. Ayın yedisi sekizi gibi çok şiddetleniyor bu. Sonra ayın on ikisi gibi de tekrardan Marmara'da bir oynama oluyor burada. Sonra ayın on sekizinde on dokuzu gibi çıkarken ayın yirmisinde hatta yirmi bir yirmi ikisi gibi tekrardan gördüğünüz gibi bu sistemden daha da güzel bir sistem geliyor. Ee, tabii ki de gelme olasılığı çok var mı? Yok. Daha on altı gün var. Hatırlarsanız ben tahmin ediyordum. Ayın yirmi ikisi yirmi üçü gibi çok güzel kar yağışlarımız tekrardan başlayabilir diye. Ee, o da kısmen doğru çıktı diyebiliriz şu anlık. Hemen bir de Windy'den bakalım ne kadar kar yağmış. Windy'ye geçiyoruz. Bu arada İstanbul'da fena kar yağışlarımız başladı yükseklerde hakikaten. E, dikkat edelim. Kış lastiği olmadan dışarı çıkmayalım. Şimdi sonraki on gün yapalım ve kentlerimize bakalım. Öncelikle İstanbul merkezde on sekiz on beş santim gösteriyor ama bu yirmi beş yirmi santim olur. Bursa'da elli bir santim gösteriyor merkezde, hatta kırk beş gösteriyor. Bu elli elli beş olur. İzmir'de ise baktığımızda, e, merkezine şöyle bir santim civarı gösteren bu bir iki santimetreye geçer. Bir de hemen Ankara'ya bakalım.
Şimdi Ankara'ya da baktığımızda da nereden baksanız dört beş santim gösteriyor ama bu on santim civarı olur. Onun dışında başka olarak en çok Diyarbakır'da bakmamız lazım. Diyarbakır, Malatya, Kahramanmaraş, Adıyaman taraflarına. Ee, Diyarbakır'da on santimetre on beş santimetre civarı. Malatya'da yetmiş beş seksen santim. Kahramanmaraş'ta e, merkezlerine yirmi santim yirmi beş santimetre civarı bir kar yağışı düşüyor. Adıyaman'da da elli santimetre civarı. Hatay'da da beş altı santimetrelik bir kar yağışı düşüyor. Tekrardan depremdeki e, kötü etkilenen şehirlerimize Allah şifa versin, yaralılarımıza. E, maalesef ki hayatını e, yitirenlerde de Allah mekanlarını cennet eylesin. Gaziantep'te de on santimetrelik bir kar yağışımız var. Bu arada okula giden arkadaşlarımız için güzel haber var. E, ayın on üçüne kadar bütün okullar bütün illerde tatil edildi. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoda like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.